Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kiralık Aşk dizisinin Defne ve Ömer karakterini canlandıran Elçin Sangu ve Barış Arduc yeni sezonda, yeni yılda bakalım hangi bir proje üzerinde çalışacaklar. Başarılı oyuncularımızın birlikte güzel bir paylaşımını, güzel bir projesini izlemek için kanalımıza abone olup izleyebilirsiniz. Şimdi ise en güzel karelerle Elçin Sangu ve Barış Arduc çifti.